5 gün oldu. Roblox'umu ver. Veremezsen paramı atıp giderim. Param arttıkça Roblox'a uçuyorum en zirve. Arkadaşlar herkese günaydın. Yeni bir sabahla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bugün 13 Eylül 2025. Peki Roblox açıldı mı? Ulan Roblox'u artık açacağım oğlum. 305 gün oldu veya bir yıl oldu. Roblox hala bir şarkı yazdım, dinleyin. Roblox'umu geri ver ver ver, Roblox'umu geri ver ver ver, Roblox açın. Roblox açılmadan önce arkadaşlar Roblox artık açılmayacak. Bunu kafanıza sokun. Bunu kafanıza sokun. Roblox açılmayacak. Şimdi neden? Şimdi diyeceksiniz ki yalan yapma oğlum, açılın. Açılın. Hı? Roblox dava edildi. Evet, yanlış duymadınız. Roblox dava edildi. Şimdi açılmasını bekleyin bakalım. Açılmasını bekleyin bakalım siz. Hadi bakalım. Hadi açılmasını bekleyin. Roblox bu gidişle hiç açılmayacak kardeşim. Çocuklar evde oturup ağlayacak. Roblox'u açın diye. Belki küçük yaştaki çocuk Roblox oynamak istiyor. Ama oynayamıyor. Kapalı. Geriye tek bir şey kalıyor. Roblox Türkiye'de ofis açmalı. Evet. Roblox belki Türkiye'de ofis açarsa o oyun tekrardan açılabilir. Ama Roblox şu an Türkiye'de ne bir ofis açıyor ne de bir şey yapıyor. Roblox dava edildi. Bunu söylemek de istemiyorum artık çünkü anlamışsınız artık. Roblox artık dava edildi ve bu gidişle hiç açılmayacak arkadaşlar. Hiç açılmayacak. Roblox hiç açılmayacak. Görüşmek üzere.